Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber bu yıl için ilk gelen kargomuzu paylaşmak istiyoruz. Aslında bu ilk gelen kargomuz değil ama aldığım en büyük kargo ilk olarak onu size gösteriyorum. Yoksa ondan önce zaten küçük ufak tefek kargolarımız geldi. Onları paylaşmadım ama şimdi sizinle beraber olarak ilk kargomuzu açıyoruz.
Diyoruz.
Bakalım ne çıkacak içinde. Eğer merak ediyorsanız lütfen takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Bakalım Azra nerede? Bir açalım paketimizi. Aslında bu paketimiz cuma günü daha geldi ama yani bir takım sorunlardan dolayı videomuzu çekemedik. Çünkü bildiğiniz gibi video her zaman çekilmez.
Evet.
Yani insanın baştan bir morali <laughs> olması gerekiyor.
Da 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 da. Da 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 da.
Ne çıktı buradan, ne çıktı?
Oy oy oy, 6 kilo mu bu?
Al Azra. Al aşağıki kartonu al. Yere koy. Ne çıktı burada arkadaşlar? Size neye benziyor? Düdüklü tencere aldım kendime.
Arkadaşlar size bir espri yapabilir miyim? Her zamanki esprimden. Düdüklü tencere. Düt.
Şimdi diyeceğim ki benim düdüklü tencerem yok ama var.
Oha.
Ama bayağı bir eskidi ve başladı soluk salmaya. O yüzden de gördüm ki yeni düdüklü tencereler çıkmış. Dedim benim neyim eksik ki?
<laughs>
Düdüklü tencere benim neyim eksik? Ben de alabilirim kendime. Ve siparişimizi verdik. Tabii bunu önceden Alihan'a gönderdim.
Oha.
Alihan anne tamam dedi, sipariş veririz dedi. Ama bir türlü siparişini vermedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kutu içinden kutu çıktı. Kutu kutu prenses.
Yok, kutu içinde kutu çıkmıyor. Böyle üstü açılıyor. Ondan sonracığına burada kablosu var arkadaşlar. Böyle elektrikliymiş demek ki. Kablosu var ve tenceremiz.
Uyan.
6 litrelik tenceremiz. Al Azra, bu kartonu da aşağıya koy. 6 litrelik tenceremiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle ne yemekler yapacağız biz bunlarda. Biz bunda ne yemekler yapacağız?
Et.
Zaten genellikle hep et yapıyoruz. Hep tavuk eti yapıyoruz. Şimdi açalım. Şöyle. Aslında bu daha mı büyük ya?
Evet, bu daha büyük. Diğeri 4 litre miydi?
Open diyor. Böyle açıyorsun. Kapağı böyle çıkıyor. Ve burada gördüğünüz gibi buharı buradan çıkıyor. İçinde ne var da? Bir kaşık var. Bir de bir bardak var arkadaşlar böyle.
Neden kaşık var ki?
Bilmiyorum, bakacağız. Aha, kitapçığı da var. Yemek tariflerini artık internetten bakarız arkadaşlar. İkinci, ben 6 litre diye biliyorum. 8 litreymiş arkadaşlar. Böyle ikinci tenceresi içinden çıkıyor. Paslanmaz çelik. Ondan sonra burada Isıtılması böyle. İçinde güzel güzel yemekler pişireceğiz. Hemen anında. Ve bakalım birinci yemeğimiz ne olacak? Burada tarifleri var. Yani ne ne pişirmek istiyorsun? Böyle bir göstereyim. Ve onları Türkçe'ye çevirtirdim ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Pasta, kek bile yapabiliyor. Bir de size daha yakından göstereyim. Kaşığı ve bardağı. Tabii ölçüyle gördüğünüz gibi ölçüsü var. Ondan sonra tenceremiz var ve dediğim gibi ben bunu 6 litrelik zannettim ama burada 8 yazıyor. Şimdi böyle size gösterelim daha yakından, daha net bir şekilde. Bunda fasulye, et pişirme, tavuk pişirme, kek pişirme, pasta yapma, her şey var arkadaşlar ve çok çabuk oluyormuş. Yani bunu YouTube'da da baktım. Bayağı bir incelemesini yaptım. Kapağımızı da gösterelim. Şöyle burada düdüklü tencerenin buharı çıkan yeri, kapatma yeri böyle arkadaşlar. Eğer tenceremizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın çünkü bundan sonra peş peşe videolar geliyor. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.